Sevgili izleyiciler, şimdi e, nar e, deposundayız. E, tanıdık simalar var. E, Hasan Bey belediyeden emekli olduktan sonra boş durmuyor. Çalışmanın yası, yaşı yoktur mantığıyla hareket ediyor. Antalya'dan getirdikleri narları e, Seydişehir, Beyşehir, e, Bozkır ve e, memleketler Yalıhüyük'te e, satıyorlar.
Kasabalarda.
Bayağı da ilgi görüyorlar ve narları beğeniliyor. Evet, şimdi düşüncelerini alalım. Evet Hasan Bey, bu iş neden aklınıza geldi?
Şimdi Fatih Bey, öncelikle sizi bu röportaj yapmaya geldiğiniz için sizi kutluyorum. Yalıhüyük'te bir, bir nevi yani medyası sizsiniz artık Yalıhüyük'ün. Bizim aklımıza nereden geldi? Ee, şimdi ben emekli olunca bir sıkıntıya düştüm. Geçen sene Ağustos ayında emekli oldum. Tabii Ramazan'dı. Ramazan çıkıncaya kadar biraz iyi geçti. Ramazan'dan sonra bu bunalıma girdim. Dedim e, ne yapayım? Bir elma bir şeyler yapalım dedik. Ondan sonra Manavgat'a gittik. Manavgat'ta işte nar aldık. Bu gördüğünüz nar bir kilo yüz gram falan geliyor. Ortalama beş yüz gram, iki yüz gramdan başlıyor. bir kilo iki yüz grama kadar çıkıyor. Biz geçen seneden devam ettik nara. Bu sene rekor kıralım dedik ama maalesef piyasa düşük. Geçen sene üç kilo beş satıyorduk. Bu sene dört kilo beşten satıyoruz narları. Narlar şifalı bir nar. Bunlar e, doktorların da tavsiye ettiği aspirine paydos diyoruz yani. Direktman kana karışıyor <laughs> narlar.
Ee, üretim var ama alıcı mı yok bu yıl?
Alıcı yok ve dolayısıyla bize çok telefonlar geliyor. Gece gündüz mesela Antalya'dan narımızı sizi çekeceksiniz diyorlar. Gidiyoruz ve vatandaşa işte Bozkır, Seydişehir, Beyşehir'e de ulaşmaya çalışıyoruz yani. Bazı satıcılar, pazarcılar da bize gelip toptan da verebiliyoruz yani.
Toptan ve parakende satışlarınız var.
Tabii satıyoruz. E, genelde halkın yani ucuz yemesini sağlıyoruz yani burada.
Yani bu işle Yalıhüyüklü daha ucuz, e, bu bölge daha ucuz nar yiyor.
Yalıhüyük ve Seydişehir, Bozkurt'ta dahil herkes vatandaşa ucuz. Mesela pazarda bir buçuk liraysa biz bir iki yüz elliye veriyoruz.
Toptan alıyorsunuz.
Piyasadan daha düşük vaziyette ve yani bahçeden halka daha doğrusu.
Daha düşük veriyorsunuz. Direkt bahçeden, üreticiden tüketiciye direkt
Üreticiden alıyoruz halka
Akıtayım biz.
e, şey oluyor. Evet Ömer Bey, elinizde bir nar var. Şimdi narın kalitesini mi göstermeye çalışıyorsunuz?
Su deposu. Ha. Bakınız.
Oo.
bir bardak su çıkıyor.
Bir bardak su.
Nar eşkisi.
Yok, nar tatlısı bu.
Nar tatlısı. Peki. Ee, peki size kolaylıklar diliyoruz.
Sağ ol Fatih Bey.
Ee, gerçekten Yalıhüyük için güzel de bir hizmet aynı zamanda.
Evet.
Ucuz maliyete e, nar yiyebiliyor halkımız.
Aynen öyle.
Kolaylıklar diliyoruz.
Dolayısıyla bu sizin çekiminizden dolayı herhalde internette, Facebook'ta millet paylaşacak ve bizi bulacak diyorum.
E, tabii ki Yalıhüyük nokta com'da yayınlanacak.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun.